Asgari ücretten memnun musunuz gelen zamlardan?
Tabii ki. Çok güzeldi.
İstediğiniz, beklediğiniz bir oranda mı yükseldi?
Beklediğimden daha fazla açıkçası.
Ne kadar bekliyordunuz?
Ben sekiz bin bekliyordum ben.
Memnun değilim.
Neden değilsiniz?
Ben emekliyim. En az on bin lira olması lazım.
Peki on bin T L dediniz. Aradaki bin beş yüz T L'lik fark mutlu edecek mi bizleri?
Yetmese dahi bir nebze yani. Anadolu'da da köylerde yaşayanları rahatlatır. Böyle İstanbul'da oturanları rahatlatamaz. İstanbul'da nerede? Dün bir karşıda gördüm, bir göz odayı beş bin liraya vermiş adam ahşap binayı.
Ortama göre normal. Daha ister, gönül daha çok ister ama öbür taraf ne olacak? O da bir sefer işçi çıkaracak. O da aynı çıkardığı ürüne zam koyacak. Değişen bir şey olmayacak yani.
Asgari ücretten gelen zam e, güzel ama dokuz bin lira olaydı daha güzel olur ama güzel güzel bir zam.
Devletimize vatan haini yapanlar, fiyatları artıranlar şu anda emekli maaşlarını ay, e, e, normal e, asgari ücrete zam yaptı diye. E, şu anda ben markete git. Kahve on sekiz lira. Ardahan Ar, Ar markette de kırk lira. Bunu yapan kim? O kişi de alıyor. Öbür kişi de alıyor. Ne kadar fiyat farkı var. Devlete ihanetlik yapmak için şu anda bunları yapıyorlar.
Fırsatçılar mı var yani?
Evet, fırsatçılar var.
Evet.
Fırsatçılar var.
Marketlerde daha çok bu genelde.
Fırsatçılar var. Evet. Yani devleti batırmak için bu devlet her şeyi yaptı.
Kiracı mısınız?
Efendim?
Kiracı mısınız? Ev sahibi misiniz?
Evet. Kiracıyım.
Ev, evlerde de fırsatçılık var mı peki?
Hepsinde var. Hepsinde var.
Peki nasıl bunun önüne geçilebilir?
Zaten geçilecek, şu iki bin yirmi üç atlatılsın zaten istediğimiz istediğimiz gibi olacağız.
Nasıl olacak?
Niyet Recep Tayyip Erdoğan her şeyin hakkından geliyor. Öyle bir lideri bize Allah lütfetmiş ki vatan hainleri yaparsa da yapsın hepsinin ayaklarına dolanıyor. Müda, e, müdafaa Ekrem var ya, İstanbul'un anasını ağlattı. Ben beşinci sınıfa giderken ayaklarım çıplak kilimle Ecevit geldi dediler. Ben bir Ecevitçiydim. Ama keşkese vermeseydim. Şu anda Ecevit'in yaptıklarını düşünüyorum. Şu andaki baktığım zamana geldiğim zaman çok farklı. Hiçbiri neden yapmadı köprüleri? Hani bir zamanlar diyorlardı ya, ay köprü yapılıyor, ay hastaneler. Hamam böceğiyle benim çocuğumu ben hastanede beklediğimi biliyorum sabaha kadar. İlaç kuyruğuna girdiğimi biliyorum. Şu anda o kadar güzel mutluyuz ki. Elhamdülillah bak ben emekliyim. Emekli maaşımla geçiniyorum. Kiradayım.
Kiradasınız ve geçinebiliyorsunuz.
Bir şey söyleyeyim mi? Açız, açız diyorlar ya, Bağdat Caddesi'ne gidin. Yiyecek yerlere kuyruk sırasında. Param yok demesinler.
Tabii ki de zamdan memnun değiliz yani. Kim memnun olur ki? Yani hiçbir şey yetmiyor.
Zam artınca, zam gelince fiyatlar da artıyor. Pek bir fark olmuyor yani.
Öğrenci misiniz?
Evet.
Ailenizle mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Ee, geçim kolay mı? Önceden böyle miydi? Yoksa şimdi mi değişti?
Yani biz e, aynen küçüktük yani.
Yani biz önceden çok hakim değildik. Yani küçüktük. Ama şu an biz zorlanıyoruz.
Biz
Tabii daha iyi olabilirdi.
biz beş kardeşiz ve bir markete gittiğimiz zaman yani hiçbir ihtiyacımızı alamıyoruz.
Öyle.
Gerçekten çok zorlanıyoruz ihtiyaçlarımızı karşılamakta.
Asgari ücrete gelen zamlardan memnun musunuz?
Kira kaç para? Önce kirayı söyleyeyim. Verdikleri zama bakın. Yumurta eti geçmiş. K- e, peynir eti geçmiş. Asgari ücret yapılan zam çok komik. Komik bir rakam. Kirada oturanlar kira kaç para?
Ne kadar kiranız?
Kiram yok, gezmeye geldim. Kızım okuyor burada. <laughs> Yok, kiracıyız da yani.
Ev sahibi misiniz? Ne kadar kiranız?
beş milyar.
beş bin T L.
E, tamam beş bin T L kira. Asgari ücret dört buçuk. Geriye kalan dört buçuk. Elektriğini yatırsın, doğalgazını, suyu. Ne yiyecek, ne içecek? Söyleyeyim.
Ne yiyip ne içiyorsunuz? Soralım bakalım.
Hadi söyle.
Vallahi yememiz de iyi, gezmemiz de iyi, her şeyimiz iyi yani.
Sen doyanlardansın o kadar.
Vallahi çok şükür yok iyi. Başbakanımız güzel, memnunum.
Memnun, sen doyanlar her zaman memnundur zaten.
Asgari ücrette gelen zamlardan değil de bundan sonra olacakları ben merak ediyorum.
Ne olacak sizce? Tahmininiz nedir?
Peşkeş çekecek. Bu zamları herkes her şeye zam yapacaklar.
Zaten yapılmıyor mu?
Daha da olacak.
Yani asgari ücretin artırılmasından ziyade her şeyin zamların indirilmesi gerekir bence. Çünkü o enflasyon benim cebime uğramıyorsa, benden daha fazla çıkıyorsa.
Ekonomi Bakanı enflasyonun belini kırdık dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kırdılar mı?
Bize yansımıyor ki. Yani biz görmüyoruz. Kırdı mı?
Hiç kırmadılar. Hiç kırmadılar.
En çok neyde zam oldu peki?
Her şeyde. Yeme, içme, gıdada.
Gıdada. Tüketim şeyimiz gıda, gıdada çok.
Herkes fırs herkes fırsa- fırsatçılardan şikayetçi.
Fırsatçılık çoktur bu ülkede, evet. Fırsatçılık çok. Denetim çok fazla olması lazım. Yani bu BİM, A yüz bir eskiden fakir fukaranın marketleriydi. Şimdi zenginlerin marketi oldu maalesef. Maalesef. Bir, bir lirayla markete giriyorsun.
Ne diyorlar?
Küçük bir poşet alamıyorsun.
Ya asgari ücrete gelen zamlardan memnunuz ama yani gelen zamlar ne olacak işte onu düşünüyoruz kara kara. Dün akşam markete gittim mesela. Markette etiket fiyatları hemen değişmeye başlamıştı.
Nasıl geçeceğiz bunun önüne?
Nasıl geçeceğiz bunun önüne? Denetleyerek geçeceğiz bunun önüne.
Asgari ücret sekiz buçuk oldu. beş milyar kira, elektrik, su, doğalgaz ne yiyecek bu insanlar?
otuz altı yaşında emeklilik yaparken neredeydiniz? He, otuz altı yaşında emekli oldu. Yıllarca kredi yaptı.
Ben de kırk, ben de bir dakika.
Kutlayın. Değil, otuz altı yaşında emekli oldunuz.
E ne güzel.
Sahip çıkıyoruz. Evet, evet. Aynen dediği gibi bravo. Son dakika kadar reis. Son dakikaya kadar reis. altmış yedi yaşında emekli oluyorsun, oluyor yurt dışında. Yazıklar olsun.
Türkiye'de de öyle değil mi?
Efendim?
Türkiye'de de öyle değil mi? Emekli yaşı.
Değil, değil. Kaç yaşında emekli oldun daha yeni yeni geliyor. Daha deden çalıştığını ödeyeceksin.
Deden otuz altı yaşında emekli oldu.
Asgari ücret...
Benim yakınım kırk bir yaşında emekli oldu. Çok yazık.
Vallahi şöyle bir şey var. Ee, herkes şunu şöyle yapıyor. Diyor ki şu geçsin bu geçsin. Ben yirmi yaşındayım. Ee, ben hukuk kitapları da okudum. Ondan sonra siyaset kitapları da olsun. Hepsini okudum birçoğunu. Hepsini inceledim. Ben Komünist Manifesto'da okudum. Ben ülkücü bir insanım. Yalan yok. Ben Türktaşım. Ondan sonra Komünist Manifesto'sunu da okudum. Şöyle bir şey kanıtlamak istiyorum. Diyorlar ki şu gelsin başa, bu gelsin, şu vaat ediyor, bu vaat ediyor. Bak ben yirmi yaşındayım. Benim babam maden mühendisi, rahmetli oldu geçen sene. Benim ablam radyo televizyon mezunu. İki tane abim var. Birisi eşiyle beraber bayan kuaförü işletiyor. Bir, en büyük abim de bilgisayar mühendisi mezunu. Türkiye'de iş bulamadı. Yalan yok. Hani iş var diyorlar ya. Benim abim bilgisayar mühendisi mezunu. Alacak kimse yok. Bilgisayar mühendisi diyorum ya. Yok. Adam en son Ukrayna'ya gitti iki bin on beşte. Buradan vezirlerini falan bir şeyler atmaya çalıştı. Tam adam işini kurdu Ukrayna'ya. Savaş çıktı. Şu an abimden haber alamıyorum. Yok. En son bir İsviçre'ye falan gittiğini öğrendim. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Nasıl söyleyebilirim? Herkes diyor ki şu gelsin başa, bu gelsin, şöyle olsun. Ablam taht oyunu. Bak ben yirmi yaşında bunu öğrenmişsem taht oyunu bu. Adam desin kardeşim taht benim için önemli değil. Benim ülkemde bu oluyorsa ben ülkemi temizlemek istiyorum. Tahtın canı cehenneme, anladın mı? Yani yok buraya yönetim yok şuraya. Herkes biliyor, hepimiz şu an yaşlı başlı insanlar var.
Evet.
Az çok gelip geçmişler var. Herkes şunu yoruyor kafayı. İşte benim annem elli sekiz yaşında şu an. Annem diyor ki oğlum biz bir zamanlar te, işte yağ kuyruğu, yok su kuyruğu, yok bu kuyruğu, gaz kuyruğuna giriyorduk. Şimdi o yok.
Vallahi ben elli dört yaşındayım, hiçbir yağ kuyruğu, bilmem ne kuyruğu görmedim.
Vallahi ama varmış bak ben görmedim.
Görmedim. Ne gördün?
Yaşındayım, gördüm.
Ne gördün?
Gaz kuyruğu gördüm.
Kuyruk görmedim. Şu anda görüyorum. Ha kuyruk yok.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ee, hastanede kuyruk yok.
Bak.
Hastanede kuyruk yok.
Ben bak abla.
Doğru açıyorsun. üç ay sonraya gün veriyor. Git üç ay evde bekle diyor sana.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bir dakika dur dur. Bir dakika, bir dakika dur dur dur.
Senin nenen nenenin zamanında kaldı. Bugüne bak. Bugüne.
Zaten para yoktu ki. Zaten maddi şey yoktu.
Dayım yok. Dayım kundakta görülmüş, açlıkta görülmüş. Bu nasıl oluyor? Daha kundakta görülmüş, kundaktayken. Benim nenem rahmetli oldu. Şu an altı tane o çocuğu vardı. Bir tanesi aç karnına ölmüş. Zayıf neydi o? E, şekerli su vermekten. Anladın mı?
Önceden zaten maddiyat yoktu, para yoktu. Eskiyi karıştırma. Eskiden para da yoktu, iş de yoktu.
Tamam mı? Bitik abla, bitik. Abla geç.
Karıştırma.
Geç. Abla zaten eskiden yürüyorlar.
Sen eskiyi karıştır. O zaman nenemi karıştırsan nenemin nenesini de karıştıralım.
Ya.
Sen ne alakası var?
Hangi, hangi
Tamam bir şey soracağım.
Sen çalışma, iş yok diyorsun.
nenenden
Tabii vallahi ben iş yok diyorsun, iş yok diyorsun.
Tamam bir şey soracağım. Evet. İş var.
Var, çalışacak adam yok. Tembelliğe alışmışsınız. Az para, işte çok para az iş. Çok para, öyle bir enayilik yok. Her şey başına biz.
Vallahi ben sana bir şey. Bu ne için? Bu röportaj ne için?
Asgari ücrete gelen zamlar.
Asgari ücrete zam gelse ne olur? Öte yandan her şeye elli beter zam geliyor.
Vallahi abla ne kadar on binde gelse zam ne kadar sekiz buçuk şu an. Dün haber yayınlandı. Şimdi gidelim yarın bir gün ekmek on lira olacak. Gene zam yapacaklar, ekmek yirmi lira olacak. Şu an ben cezaevine yeni çıktım, tamam mı? Bana diyorlar ki memurlar bile oğlum bak haberin olsun dışarısı berbat. Ya dedim yalan söyleme. Oğlum vallahi dedi bir adımını atıyorsun on lira, ikinci adım atıyorsun yirmi lira.
Asgari ücrete gelen zamlardan memnun musunuz?
Memnunuz. sekiz bin beş yüz lira güzel bir maaş. Neden diye soracak olursan ben yedi buçuk liraya Çalışmaya başladım. yetmiş dokuzda. Bugün Allah'ıma şükürler olsun her şeyim var. Her şeyle de rahat yaşıyorum.
Eviniz kira mı, kendi eviniz mi?
Kendi evim.
Kiracı olsanız peki geçinebilir misiniz sekiz bin beş yüz?
Çocuklarım da kirada. Çocuklarım da kirada. Bugün sekiz bin beş yüz liraya alan maaşı üç bin lira dört bin lira kira verse dört bin lira yine kalıyor. E, sen günlük e, aylık bin beş yüz lira sigaraya verirsen, bin beş yüz lira kahveye şuraya buraya verirsen, bin beş yüz lira yanlış şeylere verirsen geçinemezsin.
Asgari ücretten memnun musunuz gelen zamlardan?
Memnun olsam ne olacak? Ee, hiçbir şeye zam gelmese, yerinde dursa her şey güzel gider ama hiçbir şey yerinde durmuyor. Fiyatlar artıyor. Artış yaptıkça da ne olacak? Asgari ücret yine düşük olacak bizim elimize. Çerez parası gibi olacak.
Peki beklentinizde oldu mu asgari ücret yoksa daha mı fazla bekliyordunuz?
Omzumda gördüğünüz basit şu iki torba altı bin lira.
Nedir o torbadaki?
Yapıyorum. Pazarcılık yapıyorum. Evime e, yerin kirasını veriyorum. Ondan sonra o günkü kendi masraflarımı çıkıyorum. Eve götürdüğüm bin lira paranın beş yüz lirası bana kar olmuyor. Bir günlük market parası bile değil.
Asgari ücrete gelen zamlardan memnun musunuz efendim?
Az, az verdiler.
Ne kadar bekliyordunuz?
bir milyar şey on milyar olacaktı.
Aradaki bin beş yüz lira fark size yeterli gelecek miydi?
Efendim?
Yani sekiz bin beş yüzdü, on bin olsa mutlu olacak mıydınız?
O, o, onu iyi, güzel.
Ee, asgari ücret şu an yirmi lira olsa dahi, tam yirmi bin T L. Ama marketlerin önünü kesmedikten sonra kimse memnun değil. Açıkça.
Bugün zam geldi şeylere.
Nelere zam geldi?
Her şeye.
Marketlerde Daha...
Her şeye zam geldi. Aa, şimdiden değiştirmeye başladılar yani. Akşamdan değiştirmişler.
Peki ne yapabiliriz? Nasıl çözüm uydurabiliriz buna?
Baştakilere soracaksın onu. Çözüm onları yapacak yani.
Ya onların önünü kesme. Marketten o etiketlerin önünü kesmedikleri sürece hiçbir şey önünü değiştirmez.
Yok ki.
Ya on bin lira olması lazım.
Herkes on bin dedi ya. Bu bin beş yüz T L farkı size yarayacak mı?
Yetmez, yetmez. Ama şimdi şunu diyeceğim. Hadi bugün yeter diyelim. Lakin malzemeye zam gelmesin. Hadi yeter. Tamam ama şey malzeme...
Niye zam gelmesin?
Mazota zam gelmesin.
Mazot.
Malzeme.
Çiftçi miyiz?
Mazot, mazota zam geldiyse her şey geliyor. Mazota gelmezse hiçbir şey de gelmez.
Bunu demeyeceğim yok. Gelecek abi. Bu, bu Sıfırlayacağız yani.
burada bellidir. Doğrudur. Türkiye'nin Türkiye'nin kaderi buradan bellidir.
Yeti de artıyormuş abi. Ne böyle?
beş yüz lira maaş alıyorum, bana yetiyor.
Nasıl yetiyor ya? Bir dinleyelim. Dur amcadan, amcadan tüyoları alalım.
Çalışıyorum. Kendim hale çalışıyorum. Emekliyim. üç bin beş yüz lirada maaş alıyorum. Asgari ücrete gelen zamdan da memnunum.
Ev kiranız ne kadar?
yüz bin lirada etseniz yine aynı bu millet, bu vatandaşlar yine de memnun olmayacak.
Ya ben onu söylerim. Ev, evim kira değil.
Kiracı olan biri için yeterli olur mu? Biraz eşitçilik, eşitçi düşünsek.
Ya e, şimdi benim gibi emekli olup da e, birçok kişinin ev, ev sahibidir zannedersem. E,
Siz ev sahibi misiniz?
Ya bak öyle bir şey sayılır da değil.
Siz ev sahibi misiniz?
Ev sahibiyim.
Doğru söylüyorsunuz abi. Öyle değil.
Abi, bu şimdi anladım da ev kirası vermese üç bin beş yüz lira nasıl yeter ya?
Amca çalışıyorum ben, çalışıyorum.
Ya Ya, çalı, ya biz o konu o değil. Konu o değil. Çalışma konu değil. üç bin beş yüz maaştan geçinebiliyor musun? Onu soruyor sana.
Ya geçinemez. Çalışacaksın kardeşim, çalışacaksın.
İşte onu söyle. Ben sen baka çalışıyorum, çalışıyorum, onları kaldır.
Çalışacaksın.
bin beş yüz euro asgari, ama en düşük şey beş yüz yirmi euro.
Peki orada geçinebiliyor musunuz zamlarla?
Zamlarımız bize de çok vardır. Bu sene bize de zam bayağı vardı. Ben de Frankfurt'a geliyorum. Bizim de orada geçim zor. Tabii ki buradaki halk daha çok zordur. Buraya geldim, üç dört gün buradayım. İnsanlara bakıyorum. Gerçekten burada geçim çok zordur. Yani geçinmek zor burada. Kira olduğu zaman dört kişi de çalışsa, beş kişi de çalışsa burada geçim çok zordur.
Siz de öyle düşünüyor musunuz?
Evet, burası
Bence çok, evet, be, burası çok
bize soruldu.
Dinliyoruz, buyurun.
Türkiye'de geçim sizin yaşadığınız ülkelerin hepsinden daha iyi.
Öyle mi?
Gelip burada menfi
Yani şöyle diyebilirim, buranın ekonomik e, durum.
Asgari ücreti mi soruyorsunuz? Asgari ücreti.
Asgari ücrette hepsi güzel Türkiye'de. Bütün uygulamalar güzel.
Abi
yabancı ülkeler Türkiye'yi arıyorlar. Türkiye'de yaşamayı istiyorlar.
Öyle mi?
Hiç Türkiye'de yaşamak istemiyorum. Türkiye güzeldir.
Bırakın,
Ya ülkemizdir. Ülkemizdir, güzeldir. Hayır. Ama burada geçim zor.
Bu millete ne?
Hayır, geçim zordur yani burada.
Konuşmayın.
Sinirlenme. Zordur.
Türkiye'de geçim en kolay geçim Türkiye'de.
O zaman dört dörtlük her şeyi yapabiliyor mu?
Beni destekle. Ülkenin aleyhinde konuşma.
Ya ülkemin aleyhinde konuşmuyorum.
Geçim zor. Bu şimdi Avrupa, Bassın Avrupa.
Geçim zor.
Avrupa'dan bize ne? Senin parandan bin beş yüz avrondan, beş bin avrondan bize ne?
Asgari ücretle, yani asgari ücret sordunuz ya, normal. Yani şu şeylere normal. Az bulan olabilir, çok bulan da olabilir. Ama normal, gayet normal. Ben şahsen daha fazla bekliyorum, az bekliyordum. Yani sekiz bin civarı bekliyordum ama buradaki asıl konu asgari ücret açıklanandan sonra bazı insanların kanını hemen işte o başta üç harfli marketler olmak üzere bunlar hemen akşamdan etiketleri değiştirmeye başladı. Eğer bunlar olmazsa bu asgari ücret millete yeter. Ama asgari ücretin yükseleceğini duyduğun an gidip etiketleri değiştirirsen bu asgari ücreti on beşte yapsan yetmez.
yirmi de yapsan yetmez. Doğru söylüyor.
Bunun sorumlusu marketler mi o zaman?
Marketler, çünkü bak başka bir örnek vereyim size. Marketin bir tanesi e, kendi şeyinden e, tarlasından üç liraya alıyor. Aynı marketin altındaki e, üretici firm, firmadan alıyor üç liraya. Kendi şirketine on yedi liraya satıyor. Markete geliyor otuz üç lira.
Aynı adam marketler, aynı adamın marketler.
El insaf, El insaf, yani bunu üç liraya aldın on liraya sat kardeşim. Niye otuz üç liraya satıyorsun?